Oo. Lan lan elimi kıracak la. Aa, Allah Allah. Civata yere düşüyor. Çıldıracağım arkadaşlar, çıldıracağım. İki tane buzdolabı, dafın mı neyinse. Arkadaş birinin civatası kırık, birininki sağlam. Birinin düğmesi kırık, birinin sağlam. Adam buraya bisiklet şeyi gibi takmış. Yaylı yapmış. Arkadaş ne yapacağımı ben de şaşırdım. Bunu mu kullanayım minibüste? Onu mu kullanayım minibüste şaşırdım. Bu daha temiz. Şu, şu, şu temiz. O bozuk ama onun her yeri çalışıyor. Bunun hiçbir yeri çalışmıyor. Bunun civatası var, onun yok. Onu ona taktım, bunu buna yağladım. Abi bunu buraya ne diye takmışsın sen? Sen nasıl bir iş yapmışsın? Bunu buradan kamyoncu bunu buradan çökeyim derken kırmış, çöpe atmış. Ah, böyleydi. Ah. Bunu çıkardık hadi balyozla. Balyozla mı? Bunu nasıl çıkaracağım? Bunu da bir riske şöyle çıkaracağız, yerinden atlatacağız. Buna takarsam çok güzel olacak. Olacak. İçini sildim lan, bir sildim bir baktıydım. Ana bunun şeyi çalışmıyor ya. İlerisi gerisi. Haydi. Öbürüne... Üf, zihni sinir devam ediyordu. Bakalım yapabileceğiz mi arkadaşlar? Laftan anlamıyor. Aa, aa. La ben buna neyle vurduydum demin la? Delileneceğim. Misafir geldi demin, sürmeneden kafam karıştı ya. Bu çocuk o çocuk mudur diyor. Bir bakayım dedim diyor. Çekiç nerede? İyice karıştı trafik ya. Allah Allah. La çık la, ne olur la. Ne olur la. Aha çıktı. Şerefsizim çıktı. Ananam. Beraber çıkaralım. Evet vurdum. Çıktı. Da şimdi. Aha. Allah'a çıktı la. Aha. Ana. <laughs> Kırmadan çıkardım. Bunu buraya yayını takayım da öyle tuttur. Tamam oldu. Dolap tam. Bu yamuktu zaten. Abi bunu çekip kopartmış. Şuralardan bağlantı olmuyor. Bunun da altı delik. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Halledeceğim, halledeceğim. Bu elleri boşuna. Şimdi adam öyle bir mekanizma yapmış ki şuradan sokmuş bunu. Bunu buradan çıkar, biz bunu buradan sokacağız. Buradan da geçireceğiz de şuradan. Ama bu buradan geçer de oradan gelir mi lan? Bunu buradan sokmuş, böyle gelmiş. Kopmuş tabii bu ortadan. Buradan kamyoncu arkadaş böyle yaya bastığı zaman, yani tövbe estağfurullah, oradan bastığı zaman değil. Buradan kaldırdığı zaman sürüp geri yerine koyabiliyor. Yani bu kapak değil de sürgüyü çalıştırmak için bir mekanizma yapmış. Niye bu kadar yorulmuş ben onu anlamadım.
Bunu yapan arkadaşa da selamlar. Bundan sonra YouTube videoları hızlanacak. Niye diyeceksiniz? TikTok denen nalet üç yüz elli bin sayfamı kapattılar. iki üç tane cinselliğini kullanan kadına küfür ettim diye. Yapacak bir şey yok dayıcım. Bunu da buradan belirteyim. Cehennemin tadibini açın, tamam mı? Açarsanız da açın, açmazsanız da açmayın sayfayı. Size ihtiyacım yok. Ben zaten kitlemi sağladım Allah'a şükür. YouTube'dan da abone olan arkadaşlarıma bol teşekkür ederim. doksan beş bin olduk. yüz bin olursa bir de plaket alırsak YouTube YouTube gideceğiz işte böyle, yapacak bir şey yok baba. Doğruları söylemeye devam. Ne yapacaktım ben? Ya işin gücün laf sokmak, işine bak ya ama çenen çalışmasın, elin çalışsın. Devam ediyorum. Cimbalımı evde unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hem çekip hem yapıyorum. Bir şeyler yapıyorum. İdare edin işte. Şimdi zorlu bir görev var. Bunu buradan sokacağım. Geçireceğim. Şu delikten burasını dikdörtgen yapmışlar. Bunu buradan nasıl içeriden alacağım bilmiyorum ama alacağım. Şuna takacağım. Nasıl takacağım onu da bilmiyorum. Takarız. Kolay inşallah. Ha şuradan. Şurada yeri var bak. Gördünüz mü? Şuradan takacağım. Şuraya kadar çekeceğim. Ondan sonra bunu takacağım. Ondan sonra çalışacağım. <laughs> Evet. Buradan. Vallahi ucu gözüktü la. La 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 çıkacak la. Hadi bismillah. Hadi la. İlerle dayı. Aha! Çıktı. Adamsın lan sen Çaykaralı. Allah çarpsın. Hem telefon tutup hem YouTube videosu çekip hem de tamirat yapan ilk Türksün lan. Seni de buradan bir geçirirsem var ya. Aa, yağlasak mı ne yapsak? La burada değil lan. Yanlış yere. Ya bu cımbıl nerede ya Allah'ım. Sen şuraya oturacaksın. Şuradan ondan sonra daha geç. Bitti dayı. İnşallah bitmiştir. Şimdi şu mesafe bunu takmak için kısa geliyor. Elim girmiyor. Bunu buradan şöyle bastırıp, anladınız mı arkadaşlar? Mesafe uzatmam gerekiyor. Şöyle bir iki santim kazanmam gerekiyor ama kimse olmadığı için bunu telle buraya bağlayıp çektireceğim abi. Ya kimsesizlik zor, yemin ederim. Her şeyi tek başına yapmaktan yoruldum ya. Ama her şey. <laughs> Tövbe estağfurullah. Kameramı tutsun Çaykaralı. Şöyle çekeceğiz. Bunu buraya sabitleyeceğiz. Burada mesafe uzayacak. Bak gördünüz mü? Şu parmağını da bir çek Mehmet abi de düzgün bir video izleyelim diyenler var. Olacak. <laughs> Olacak. Dünyanın en zor işleri ilk defa yapılan işlerdir arkadaşlar. Anladınız mı? Bunu buradan sıktım, biraz mesafe sağladım. Kurtardım. Elim girmiyordu. Şurada kalıyordu arkadaşlar. Buraya kadar çektim. Buradan şimdi Allah izin verirse bunu buraya takacağım. Hop yapacağım, hayırlı işler. Biraz sonra göreceğiz. Biraz az az sonra az sonra. Allah Allah. Civata yere düşüyor. Civatayı görmüyorum ya. Allah Allah. Tam da çakılı rengiymiş lan. Aha burada ya lan. Ya civatayı nerede bulacağım ben civata dünya? Aa, aa diye bir şarkı var ya lan. Şimdi bunun birinin tornavidayla iteydi. Şimdiye soktuydum abi.
Allah Allah. Hadi la. Sokacağım da. Dur. Şurada şurada. Hadi la. Hadi. Heh. Hadi la. Hadi. Hadi kardeş. Kardeş hadi kardeş. Hadi kardeş. Bunu size göstermem lazım. Geçti gibi. Şunu da şöyle elimle bakalım. Oo! Oldu da bitti maşallah. Oldu, aha oldu da bitti maşallah. Evet, bunu buraya soktuk arkadaşlar. Buradan geçirdik arkadaşlar. Orayı sıktık. Ne yapayım, önce gevşeteyim mi? Yok. Şunu bir oturtturursam var ya kırmadan. Bunu nasıl oturtturabilirim? Aha. Vallahi geçti. Hadi aha geçti. Vallahi geçti la. Aha. Tam oturdu mu ki la? Yukarıda mı duruyor ne? Vallahi biraz tam oturmadı gibi ama şu alttan. Kırılacak diye korkuyorum abi. Başka nereden bulacağım ben bunun parçasını ya? Atar mı bu buradan? Altına bir tahta koyup da biraz daha mı kastırsam acaba? Şuradan şöyle bir kastır da hele. Şimdi tam oturdu. Işığı açayım mı la? Dur. Ha, gördünüz mü? Bak tam oturdu. Şu şöyle çekecek şeyi. Nasıl bir görüntü bu la? Allah Allah. Tamam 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 fazla uzatma ama hava attın ya. Bu konuyu anlatacağım size nasıl olduğunu. Lolol elimi kıracak la. Ama demek ki az sıkacağım bunu ya. Ama bileğimi bükecekti, gördü. Tek elle iş yaparsan öyle olur. Konu ne abi? Konu şu bak. Bak bak. Anladınız mı? Bak. Şöyle daha iyi anlarsınız. Sürgünün şeyini attırıyor bak şuradan. Anladın mı? Bak harekete bak. Bak bak. Hop, bunun konu anlaşılmıştır. Sürgü çalışıyor yani. Bunu atmış adam. Öbürünü de kullanamadık. Öbüründe artık şu marketlerde satılıyor ya termos üç yüz liraya. Ne gerek var? Al içine buzu koy. Şunun içine göstereyim mi size? Ha, içi de böyle. Mesela buz koyuyorsun ya. Al işte. Toz olmuş bu. Sanayide duracağım diye. Şu ağzını giderini kapat. İçine buzu koy. Kolanı, yemeğini, tavuğunu neyse işte. Anladın mı? Ee, yani bunun önemli olan şu. Emayesi mi diyorlar? Buzdolabı gibi plastiği mi?
Al bunu da kullan mesela kampta. Buz saklayıcı olarak. Ama bu önemli. Buna buzdolabı motoru takılır. Var zaten benim minibüse aldığım manın orijinal buzdolabı var. Onda bir sıkıntım yok arkadaşlar da. Şimdi biraz sonra minibüsle ilgili bilgi vereceğim. Ee, bu minibüsün ilk günden beri yapım aşaması ile ilgili ayrıntılı mükemmel videom gelecek ama. Vay mükemmel derken dört bin kişi izler o da. Tövbe estağfurullah. Neyse. Şunun içini göstereyim. Mesela bunu temizledim. Mehmet abi onun içini de göstermedin demesinler. Gösteremiyorum tek elle. Ama sizin için göstereceğim. Gösterirken kıracağım herhalde. Bu da temizledim ben bunu. İyi kötü. Şurada tıpası varmış bak. Şu tıpayı da şuraya takıyorsun. Etrafını silikonla abi. Temizlenir ya. En kötü ne bileyim boyanır. Bir şey dökülür temizlemek için. Bunu minibüse ayrı yapacağım. Manın minibüsü elektrikli orada olacak. Bu da buz falan için. Ivır zıvır koymak için. Biliyorsunuz minibüsün bu kenarından box, Brothers Camp'ın box'ı çıkacak. İşte evyesi, musluğu, işte tüpü yemeğe yaparken. Bu da kenarında çok güzel monte edilip bir buzluk e, olacak. İnsanlar mesela kampta acıktığı zaman, susadığı zaman işte kahve türü soğuk içecekler. İsim de veremiyoruz ki arkadaş ya. Şimdi biraz sonra minibüsün içine geçeceğiz. Bekleyin arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim. Bunun şunun kırılma sebeplerinden biri de bence şu. İnsanlar bunu açıp dolabın kapağını açmaya falan zorluyordur. Bu dolap direkt açılıyor. Bu sürgü için yapmış bunu adam. Sürgü için olduğunu bilmeyen şoför arkadaşlar bunu kırıyor bence. Anladınız mı? Bunu alıyor açmaya falan kapatıyor. Lan niye açılmayacak? Tövbe estağfurullah. Sürgü. Bak. Bak kilitledi. Bir daha da gelmiyor. Anladın? Ne bileyim. Her mühendis kendine göre bir şeyler yapıyor ya, ne bileyim. Ya bunu bu kadar babayit yapmışsın, içi küçücük. Ben anlamadım ki abi. Biraz daha geniş yapabilirsin bunu ya. Allah, bir de çabuk yıkar. Şura ne? Ha, şunun şeyi de düşmüş bak. Şunu da değiştireyim. Temiz olsun. Yani Çaykaralı sen ne yaptın? Sabahtan beri bizi izletiyorsun boşu boşuna demeyin. Arabaya monte ettiğiniz zaman bak. Gördü. İleri geri yapıyorsun işte dolabı, ne bileyim. Bu iş bitti. Tabii şunun ne olduğunu bilen yoktur şu an izleyenlerden. Mutlak büyüklerimiz ve yirmi yaş üstü biliyordur ama küçüklerden de bilenler var. Bu ne? Bilin bakalım. Ortadaki değil. Şu. Bu ne? Bu ne du?